Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Mia'nın okul alışverişini yapacağız. Benim her şeyim var, o yüzden bana almalarına gerek yok. Evet, şimdi Mia'nın alışverişi için başlayacağız. Tabii arkadaşlar başka yerlerde yokmuş. Sadece ön reyonda varmış gördüğünüz gibi. <coughs> Yani ön reyonda bir tek şunlar var. O zaman bak Mia, istediğini al. Bunu istiyorum. Ee, bunu, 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 hmm, ve bunu. Kızım bir şey almayacak mısın? Bir tane yumurta gelmiş böyle, bunu almak ister misin? Evet. Abi ya tut şunu. Tamam kardeşim. Aa, ben de bir tane orkide gelmiş. Bu orkideyi alayım bari. Bu orkide ne kadar? Ee, iki yüz, iki yüz lira ablacığım. E tamam, alacağım o zaman ben bunları. Bunları şu an kasaya bırakabilir miyiz? Tabii. Şöyle verin siz. Verelim. Tamam, biz öbür reyonlara bakıp geleceğiz zaten. Bu ne lan? Evet, kamera arkası. Bir şey yok. Evet, biz zaten farklı reyonlara bakıp geleceğiz. Tamamdır. Hadi gelmiyor. Anne! Bu benim basket kursum için çok güzel. Hmm, evet kızım, güzelmiş. Bir de yeni formalar gelmiş. Ben bunları istiyorum bir de. Ay, kızım ne yapıyorsun? Tamam, onları da alalım o zaman. Şurada da notlar var, alacağım. Bunları da alıyorum. Sahte not mu alacaksın? Evet. Bir de suluk alacağım. Benim suluğum yok. Tamam, onları da alalım. Bakalım reyonlara. Ay örümcek. Merak etmeyin, zarar vermez. Tamam. Tamam. Ee, o zaman hadi öbür reyona gidelim. Tutamıyorum arkadaşımız. Heh, tamam. Ee, aha bez. Bunu alalım. Evet kızım, bunu alalım. İlk defa yani e, ilk defa böyle güzel bir bez buluyorum. Yani bu güzel bir bezmiş, evet. Yani kaliteli gibi gözüküyor. Ee, kızım oyuncak olarak istediğim bir şey var mı? Ee, sanayım. Sanayım.
Ee, bunu istiyorum. Tamam o zaman hemen gidelim kasaya. Anne! Hamster P I'ın ikisi çıkmış, alalım ne olur. Bir de ben bu oyunu istiyorum. Tamam ama bunlar sonda. Hadi gidiyoruz. Tamam. Aa bir de bir de bir de anne. Bizim köpeğimizin adı neydi ya? Köpeğimiz miydi, kedimiz miydi? Kedi alacağız ya, bunu alalım bunu. Tamam. Üf, çok para harcayacağım sizin yüzünüzden. Beyefendi biz bir de bunları alalım lütfen. Tamamdır. Maşallah maşallah. Anne ne aldık biz ya? Siz aldınız kızım. Aa çok güzel bir şapka varmış. Ben bunu da alacağım. Şu şapkayı da alalım biz. Tamam. Hepsini ödüyorum. Dıt, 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 dıt. Lan kendimi göremiyorum. Nereye attım ben onları? Lan. Beyefendi ne yaptınız? Eşyalarımızı yok ettiniz. Anne boş ver ya. Hayır be anne boş ver. Ya o orkideye iki yüz lira verdim ben. Ee, hanımefendi kusura bakmayın. Nereye koydum bilmiyorum. Neyse ben bulur size getiririm onları. Şunları alırsınız çok sevinirim bir de. Aa bunun içindeymiş. Allah Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Ve koyuyorum o zaman. Ee, iyi akşamlar size. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ay, of kızım ne çok şey aldırttınız bana ya. Şimdi bunları taşıyacağız bir de. Kızım sen in kucağımdan. İn. Hadi gidelim ya. Çok şey aldırttınız bana.